Şimdi beş tane ülke daimi üye, on beş tane geçici üye. Geçici üyelerin orada kıymet harbiyesi var mı? Yok. Her şey o beş tane üyenin bir tanesinin dudağının ara, iki dudağının arasında ne derse oluyor. Hayır hayır. İşte Suriye'yi çözebildiler mi? Irak'ı çözebildiler mi? Azerbaycan, Ermenistan arasındaki sorunu çözebildiler mi? yirmi iki yıl oldu. Ne yapıyor bu Minsk üçlüsü? Bunların üçü de Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nun üyesi değil mi? Olmaları halinde niye bunu hala çözemiyorlar? Çözemezler. Çünkü işlerinden bir tanesi hayır diyorsa orada çözüm yok. Ama bakıyorsunuz Birleşmiş Milletler'de ne diyor? Azerbaycan haklı. Aynı şey şu anda bakıyorsunuz Orta Doğu'da da bu şekilde Filistin'le ilgili çok şey çıkıyor, karar. Ama uygulama imkanı var mı? Yok. Niye yok? Güvenlik Konseyi'nde tıkanıyor. Tüm bunları çözmek için dünyada şu anda yüz doksan altı ülke mi var? yüz doksan altı. yüz doksan altı ülkenin de dönerli olarak içinde yer aldığı bize Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi lazım. E bu gerçekleri görelim artık. Yani Birleşmiş Milletler'in asli görevi nedir? Adalettir. Bu adaletin tesisi için de önce Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin adaleti dağıtması gerekir. Bize düşen adalettir. Hep şuna inanmışımdır. Bir, adalet. İki, istişare. Üç, liyakat. Kadronuzu liyakat ehli elemanlarla kuracaksınız. İstişare etmeden adım atmayacaksınız ve kararlarınızı da adaletle vereceksiniz. Bu sefer de en son on altı Nisan halk oylamasında olduğu gibi demokrasimizin olgunluğuna yakışmayacak hezeyanlarla, iftiralarla başarımızı gölgelemeye çalıştılar. Oysa AK Parti'nin başarısı kökleriyle bağını koparmadan milletiyle el ele istikbale yürümesinden kaynaklanmaktadır.
on altı Nisan'da tarihi bir rekor olan yirmi beş milyon iki yüz bine yakın oyla kabul edilen anayasa değişikliği paketi milletimizle kurduğumuz işte bu müstesna ilişkinin ve güçlü bağın eseridir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bizden önceki birçok devlet adamının hayalini kurduğu ancak imkanlar el vermediği için gerçekleştiremediği büyük bir reformdur. Altını çizerek ifade etmek isterim ki bu sistemle Türkiye'de demokrasi eşiği daha da yükselmiştir. on beş Temmuz gecesi sizlerin gözü önünde yaşanan kahramanlıklar bu milletin zorluklar karşısında nasıl kenetlendiğini, bağımsızlığı ve demokrasisi için neleri göze aldığını ortaya koymuştur. Ben bu milletle iftihar ediyorum. Bu milletin benim gerçekten çok asil bir millet. Bizler de bir taraftan milletimize bu acıları yaşatanlardan hukuk içinde hesap sorarken birileri de dışarıda bize hesap sormaya kalkıyor. Ya siz bir defa durun be. Ülkemde bize darbe yapılıyor. Şöyle ertesi gün arka arkaya bir telefon açıp da ya geçmiş olsun nedir bu? Sormadınız bile. Günler geçti, baktınız ki darbe hedefine ulaşmadı. Ondan sonra bize geçmiş olsun demeye başladınız. Dostlar alışverişte görsün. Yapılan bu. Ülkemizi güçlendirmeye, büyütmeye, kalkındırmaya devam edeceğiz. Katar'a karşı başlatılan yaptırımları doğru bulmadığımızı peşinen ifade etmek istiyorum. Dayanışma ve işbirliğine her zamankinden daha çok ihtiyacımızın bulunduğu bir dönemde yaşanan bu hadise, bölgemizdeki özellikle hiçbir ülkenin faydasına, yararına değildir. Körfez İşbirliği Konseyi üyelerinin kendi aralarındaki meseleleri karşılıklı diyalog yoluyla çözmesi en doğru yoldur. Bu çerçevede Katar'ın ortaya koyduğu soğukkanlı ve yapıcı tutumu takdirle karşılıyoruz. Terör örgütlerine karşı etkin bir mücadele verdiğini yakinen bildiğimiz Katar'ın bu şekilde izole edilmeye çalışılması hiçbir sorunun çözümüne katkı sağlamayacaktır. Türkiye olarak on beş Temmuz darbe girişimi başta olmak üzere en zor zamanlarımızda daima güçlü desteklerini hissettiğimiz tüm dostlarımız gibi Katar'la da ilişkilerimizi geliştirerek sürdüreceğiz. Diğer ülkelerin Katar'la olan sorunlarının çözümü konusunda da üzerimize düşen her görevi yapmaya hazırız. Bu çerçevede dünden itibaren çeşitli temaslarda bulunmaya başladım.
Öncelikle Katar Emiri Şeyh Temim kardeşimle telefonla görüşerek yaşananlardan dolayı duyduğumuz üzüntüyü kendisine ifade ettim. Aynı şekilde Hadimül Harimeyni Şerifeyn Selman bin Abdülaziz'le de yine telefonla uzunca bir görüşmem oldu. Yine aynı şekilde kendisiyle bu sorunları bir şöyle dertleşerek paylaşma imkanım oldu. Yine dün akşam saatlerinde Rusya lideri Sayın Putin'le bir görüşmem oldu. Ardından Kuveyt Emiri Sayın El Sabah ile bir görüşmem oldu. Bütün bu görüşmelerde konu Körfez'deki bu sıkıntıların aşılmasıydı. Bugün de şu ana kadar Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Macron'la, Lübnan Başbakanı Sayın Hariri ile, Malezya Başbakanı Sayın Rezak'la, Bahreyn Kralı Sayın El Halife ile, Ürdün Kralı Sayın Abdullah ile, Endonezya Cumhurbaşkanı Sayın Widodo'yla telefon görüşmeleri yaptım. Ve bütün bu görüşmelerimde tabii ki derdim bu sorunu nasıl aşarız? Körfez'e yeniden bu birliği, beraberliği nasıl getiririz? Her şeyden önce bu mübarek ayda Müslümanlar için bu ay Eşhurul Hurum'dur. Yani haram aydır. Bu ayda Müslümanın Müslümana kanı haramdır. Canı, malı, ırzı haramdır. Burada hassas olmamız gerekiyor. Tabii yarın ve sonraki günlerde de görüşlerimizi, görüşmelerimizi ayrıca devam ettireceğiz. Körfez'de yaşanan bu krizin bir an önce çözüme kavuşturulması için elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz, göstereceğiz. Ve bu konuda en kısa sürede Katar'a yönelik tüm yaptırımların kaldırılacağını ümit ediyorum. Çünkü Katar'ın bir terör zanlısı olarak tavsif edilmesini hakikaten çok ağır bir itham olarak görüyorum. Çünkü uzun yıllardır, yani on beş yıllık Cumhurbaşkanlığım ve Başbakanlığım döneminde kendilerini yakından iyi tanıdım, biliyorum. Yoksa böyle bir durum söz konusu olsa karşılarına çıkacak ilk devlet başkanı ben olurum. İlk başbakan ben olurum. Ama böyle bir şeyi görmedim.